Olanları düşündükçe aklımdaki sorulara bir türlü cevap bulamıyordum. Berrin'le evliliğimiz baştan beri bir hesap kitap işiydi. Bunu ikimiz de biliyorduk. Zaten aramızda gerçek bir aşk yoktu. Her şey Haluk Bey'in gücü ve zenginliğiyle ilgiliydi. Avukatlık kariyerim boyunca böyle bağlantılar önemlidir demiştim kendime. Ama işler bu noktaya varacağını asla düşünmemiştim. Bodrum'a gitme fikri başta beni heyecanlandırmıştı. İstanbul'un karmaşasından kaçmak, berrak bir deniz kenarında huzur bulmak, bu her şeyin yoluna girmesi için iyi bir fırsat olabilirdi. Hem Berrin'le aramızdaki mesafeyi kapatır, hem de Haluk Bey'le iş bağlantılarımı daha da güçlendirirdim. Mantık evliliği yapmıştık. Evet, ama bir yandan bu durumdan nasıl en iyi şekilde yararlanabileceğimi hep aklımda tutardım. Berrin'in ailesiyle ilişkilerimi sıcak tutmam gerekiyordu. Özellikle de Haluk Bey'le. Yola çıktığımız gün Zerrin'in şıklığı dikkatimi çekti. Her zaman zarif ve kendine güvenen bir havası vardı. Berrin, Haluk Bey'le iş konuşmalarına dalarken Zerrin'le sohbet etmekten keyif aldığımı fark ettim. Haluk Bey ne zaman bir iş fırsatı çıksa Berrin'i de yanına alır ve saatlerce kaybolurdu. Ben başlarda bunun iyi bir şey olduğunu düşündüm. Sonuçta işine olan düşkünlüğü takdir edilecek bir şeydi, değil mi? Ancak tatilin üçüncü günü işler farklı bir yöne gitmeye başladı. Haluk Bey ve Berrin'in sürekli iş bahanesiyle ortadan kaybolmaları bir süre sonra canımı sıkmaya başlamıştı. Bodrum gibi bir yerde tatildeyken neden sürekli iş düşünülür ki? Gözlerimi kaçırdığım gerçeği yavaş yavaş fark etmeye başladım. Ama buna yüzleşmek için henüz hazır değildim. Bir akşam Haluk ve Berrin yine bir iş görüşmesine gitmek üzere villadan çıkmışlardı. O akşam Zerrin'le baş başa kaldık. Sohbet her zamanki gibi akıcıydı. Zerrin'in ne kadar anlayışlı ve derin biri olduğunu bir kez daha fark ettim. Saatler ilerledikçe hafifçe alkol de almaya başlamıştık. Zerrin'in sesi yumuşak ve rahattı. Kelimeler adeta havada süzülüyor gibiydi. Ona bakarken garip bir yakınlık hissettim. Sanki yıllardır tanıdığım biriydi ama şimdi ona bambaşka bir gözle bakıyordum. Alkolün etkisiyle mi oldu bilmiyorum ama aramızda o anı değiştiren bir kıvılcım çaktı. Zerrin'in bakışları sanki bana uzun süredir söylemek istediği bir şeyler varmış gibiydi. Aramızdaki mesafe kapanmaya başladı. Bir an durup ne yaptığımı düşündüm. Yanlış mıydı? Evet, mantığım bunun yanlış olduğunu söylüyordu ama bedenim onu dinlemiyordu. Sonrasında birden gerçeklikle yüzleşir gibi oldum.
Bu doğru değil, Zerrin, diye mırıldandım. Geri adım atmak istedim. Ancak Zerrin'in sakinliği beni şaşırttı. Yüzünde suçluluk ya da pişmanlık yoktu. Aksine gözlerinde soğuk bir gerçeklik vardı. Bu sana yaptıklarıyla kıyaslandığında hiçbir şey, Can, dedi. O an her şeyin anlamını yitirdiği anlardan biriydi. Berrin ve Haluk'un seni aldattığını bilmiyor musun? Dediğinde içimde bir buz kütlesi oluştu. Sözleri beynimde yankılanırken inanamıyordum. Bu mümkün olamazdı. Berrin'le Haluk, baba ve kız, düşünmesi bile korkunçtu. Zerrin söylediğinin doğru olduğunu iddia etti ama bunu kanıtlamaya kararlıydı. Yarın gece, dedi, sana her şeyi göstereceğim. O geceyi uyuyarak geçirmek imkansızdı. Aklımda binlerce soru vardı. Eğer Zerrin'in dediği doğruysa ne yapacaktım? Berrin'i o iğrenç durumu görmemden sonra nasıl affedebilirdim? Ya Haluk? Ona duyduğum güven tamamen yıkılacaktı. Zihnim bu düşüncelerle boğuşurken tek bir şey netti. Yarın gerçekleri görecektim. Ertesi günün sabahı sanki tüm dünya daha ağır, daha griydi. O anların gerçek olup olmadığını defalarca sorguladım. Zerrin'in söylediklerinin ağırlığı üstümdeydi. Ama hala zihnimde ona bir yer bulamıyordum. Berrin ve Haluk, bu türden bir ihaneti nasıl göz ardı edebilmiştim? Belki de Zerrin bana doğruyu söylemiyordu. Belki de kafasında bir oyun kurmuştu. Fakat ya haklıysa? İşte içimde yankılanan o sessizlik. Zerrin'in planını düşündükçe aklımda beliren o soğuk gerçek beni sarıyordu. Akşam yemeği için kurulan o masada Zerrin'in planını uygulamaya başladık. Alkol masasına oturduğumuzda Haluk ve Berrin'in bir şey fark etmemeleri için elimden geleni yapıyordum. Zerrin ise sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin ve soğukkanlıydı. Sık sık bana bakıyor, ufak jestlerle beni rahatlatmaya çalışıyordu. Ama ben bir an önce gerçeği öğrenmek istiyordum. Beklemek bana işkence gibiydi. Saatler geçmek bilmedi. Ama sonunda Zerrin işaretini verdi. Sarhoş olduk, Can, dedi. Hadi yataklarımıza çekilelim. Sanki bir oyun oynuyormuşuz gibi Haluk ve Berrin'e iyi geceler dileyip odalarımıza çekildik. Ama aslında bu bir oyun değildi. Hayatımın en büyük gerçekliğiyle yüzleşmeye hazırlanıyordum. Kapıyı hafifçe kapattım ve içeriden sesleri dinlemeye başladım. Zerrin'in söylediklerine inanasım gelmiyordu. Ama içimde bir his, bir şeylerin yanlış olduğunu fısıldıyordu.
Kulaklarım kapıya dayalı, salondan gelecek en ufak bir sesi bekliyordum. İlk başta sadece fısıltılar duyuldu. Kalbim göğsümde bir yumru gibi çarpmaya başladı. O an duyduğum her şey sanki hayal olmalıydı ama değildi. Sessizlik bozulduğunda içimdeki o boşluk daha da derinleşti. Zerrin haklıydı. Gördüklerim her şeyi paramparça etmişti. Salona süzüldüğümde gördüğüm şey tüm inançlarımı, evliliğimi, hayatımı bir çırpıda yıkan o an. Berrin ve Haluk, Zerrin'in söylediği gibi karşımdaydılar. O an dünya başıma yıkıldı. İçimdeki öfke, karışıklık, şaşkınlık birbirine karıştı. Ne yapacağımı bilemedim. Sessizce odama geri döndüm. Kalbim göğsümde hızla atarken beynim yaşananları anlamlandırmaya çalışıyordu. Bu nasıl olabilirdi? Berrin, karım ve Haluk, babası. Görüntü gözlerimin önünden gitmiyordu. Kafamda binlerce düşünce yankılandı. Yıllardır mantık evliliği diye düşündüğüm bu birliktelik aslında sandığımdan çok daha derin bir ihanetti. Hem fiziksel hem de duygusal olarak en güvendiğim insanların bana böyle bir ihanet edebileceğine inanamıyordum. Sabaha kadar uyuyamadım. Her saniye bir işkence gibiydi. Odada volta atarken zihnimdeki sorulara cevap bulmaya çalışıyordum. Berrin'i ne yaparsam yapayım affedemezdim. Bu kesin. Ama Haluk, onu nasıl yüzleyecektim? Onca iş bağım, onca yıllık güven. Bir adamı her yönüyle tanıdığını sanırsın ama gerçekte ne olduğunu asla bilemezsin. Sabah olduğunda Zerrin'le baş başa kaldık. Ona gördüklerimi anlattım. Ağzımdan çıkan kelimeler bile bana yabancı geliyordu. Bunu nasıl yapabildiler diye sordum. Zerrin beklediğimden çok daha sakin bir şekilde yanıt verdi. Bu ilk değil Can. Uzun zamandır böyleler. Haluk, artık onunla ilgilenmiyorum. O cehennemde ve bunu hak etti. Bir an için donup kaldım. Bu kadar büyük bir ihaneti nasıl bu kadar soğukkanlılıkla kabul edebilirdi? Zerrin sanki uzun zamandır bu noktaya gelmiş gibiydi. Peki ya sen ne yapacaksın diye sordu. O soruyla birlikte içimdeki bütün karmaşa öfkeye dönüştü. O an bir şeyler koptu içimde. Zerrin'in söylediklerinin gerçekliğiyle yüzleşmek yerine o an tüm gerçekleri yok sayıp kendimi akıntıya bırakmayı tercih ettim. Ayağa kalktım ve Zerrin'e doğru yaklaştım. O benim karımla yapıyorsa dedim. Ben de onun karısıyla yaparım.
İçimdeki intikam arzusu beni Zerrin'in kollarına itiyordu. O an artık ahlakın, doğruluğun ya da yanlışın önemi kalmamıştı. Yıllardır süren sessizliğin, görmezden gelmenin bir patlamasıydı belki de. Her şeyin bir bedeli vardı ve ben o bedeli ödemeye kararlıydım. Sabahın ilk ışıkları villanın pencerelerinden içeri süzülürken uyku bana uzak, düşüncelerim ise karmaşıktı. O gece Zerrin'le yaşananlar içimdeki yangını söndürmemiş, aksine daha da körüklemişti. Zihnimde bir türlü kaçamadığım bir döngü oluşmuştu. Berrin ve Haluk'un ihaneti, Zerrin'le olan bu yasak ilişki, intikam mıydı yoksa bir kaçış mı? Berrin ve Haluk'u tekrar görmek fikri midemi bulandırıyordu. Ama ne olursa olsun her şeyden önce bir karar vermem gerekiyordu. Bunu nasıl sürdürebilirdim? Gerçekten de Zerrin'in dediği gibi sessiz kalıp bu lüks yaşamı devam ettirip her şeyden vazgeçebilir miydim? Yoksa sesimi yükseltip bu iğrenç oyuna bir son mu verecektim? O sabah kahvaltı masasında Haluk ve Berrin sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlardı. Haluk iş bağlantılarından bahsediyor. Berrin ise araya girip bir sonraki toplantı hakkında konuşuyordu. Gözlerinin içine bakmakta zorlanıyordum. Gözümün önünden bir türlü gitmeyen o sahne her bir kelimenin altında yeniden canlanıyordu. Ama ben derin bir sessizliğe gömülmüş, hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyordum. O masada otururken içimden defalarca haykırmak geçse de dudaklarımı sıkıca kapalı tutuyordum. Onların bana yaptıklarını düşündükçe içimdeki öfke kabarıyor ama kendimi kontrol etmek zorundaydım. Zerrin masadaki sessizliğimi fark etmiş gibiydi. Birkaç kez bana baktı. Gözlerinde bir merhamet ya da belki de bir tür anlaşma vardı. Sanki o da benim kadar bu sessizliği paylaşıyordu. Ama bu sessizliğin ardında ne vardı? Gerçekten mi bu hayatı kabul ediyordu? Yoksa sadece bu acımasız dünyada kendi hayatta kalma yöntemini mi bulmuştu? O gün Haluk ve Berrin yine iş görüşmesi adı altında evden çıkarlarken Zerrin'le baş başa kaldık. Ortada başka bir plan yapmaya gerek yoktu. Çünkü her şey çoktan ortaya çıkmıştı. Artık Zerrin'in gözlerinde başka bir anlam vardı. Bu oyunda bir müttefik miydik? Yoksa sadece birbirimize sığınan iki kayıp ruh muyduk? Zerrin'e döndüm ve ona baktım.
Neden hala bu hayatta kalmayı seçiyorsun diye sordum. O bana baktı ve bir an için derin bir iç çekti. Bu hayatı bırakmam demek, her şeyimi kaybetmem demek. Can, Haluk'un yaptıklarını biliyorum ama bu dünyada hayatta kalmanın bir yolu var ve bu da sessiz kalmaktan geçiyor. Onun bana yaşattıkları beni çoktan bu hale getirdi. Artık geri dönüşü yok ama senin ne yapacağını merak ediyorum. Sen bu oyunun bir parçası mı olacaksın? Yoksa her şeyi arkanı mı döneceksin? Zerrin'in sözleri beynimde yankılandı. Evet, burada kalırsam sessiz kalmak zorundaydım. Bu hayata göz yumarak devam edebilir miydim? Ya da tüm bu lüks ve rahatlıktan vazgeçip düşünceler beynimde dönüp dururken bir cevap bulamıyordum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bunu biliyordum. Zerrin'e doğru birkaç adım attım. İçimdeki boşluk öfkeyle dolmuştu. Bu oyunu oynayabilirim dedim be. Ama artık kendi kurallarımla. O an Zerrin'in yüzünde beliren hafif gülümseme sanki tüm dünyanın ona ait olduğu bir zafer kazanmış gibi görünüyordu. O an Zerrin'in yüzünde beliren hafif gülümseme sanki tüm dünyanın ona ait olduğu bir zafer kazanmış gibi görünüyordu. O benim karımla ne yaparsa yapsın, ben de Zerrin'le bu oyunu sürdürecek. Zamanla bu sessizlik ve kabulleniş hayatımın bir parçası haline geldi. Gözlerimi kapadığımda Berrin ve Haluk'un ihaneti gözümde canlanmıyordu artık. Onlar ne yaparsa yapsın, Zerrin'le aramızdaki bu gizli anlaşma, bu karanlık bağ, her şeyin üstünü örtüyordu. İhanet ve yalanlarla dolu bu hayatı kabul etmiştim. Bundan sonra ne olacaktı bilmiyordum. Ama bir şeyden emindim. Artık sadece bir seyirci değildim. Bu oyunun bir parçasıydım. Belki de en tehlikeli parçası. İhanetle dolu bu trajik hikayede artık kendi rolümü kabul etmiş ve bu rolü oynayarak devam etmiştim. Ne olursa olsun bu lüks hayatın içinde sessizce yol almayı öğrenmiştim. Zerrin'in de dediği gibi bu cehennemde çoktan yanmaya başlamıştık. Yanmaya başlamıştık.